Selam starlarım, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Derin. Evet, sizi çok özledik. Gerçekten uzun zaman oluyor. Bayağı bir ara verdik. Çok özür dileriz. Ama gerçekten geçerli sebeplerimiz var. En başta biliyorsunuz ki yani biz okuyoruz ve hazırlanmamız gereken büyük sınavlarımız var. Onlara hazırlandık, çalıştık, yapmaya çalıştık bir şeyler ve gerçekten o sıra içerisinde video çekecek vaktimiz asla olmuyordu. Her ne kadar video çekmeye başlasak da her videomuz yarım kaldı. Bunu gerçekten size çok içten bir şekilde söylüyorum. Ama artık benim bolca bir vaktim var ve size gerçekten istediğiniz her videoyu ve her diziyi çekebileceğim. Bunun için çok mutluyum. Hatta şimdiden bir sürü video biriktirdik bile. Yani gerçekten izleyebileceğiniz çok video var şu an. Yavaş yavaş yayınlamaya başladık hatta. Evet, gerçekten sizi çok özledik. Yani siz bizi özlediniz mi? Umarım özlemişsinizdir ve tekrardan bir arada oluruz. Bunun heyecanı ve mutluluğu var bende. Tekrardan YouTube'a dönüyoruz. Toca Life bizi unutmamıştır diye düşünüyoruz. Yani biz birer starız. Unutulmayız diye düşünüyorum. Evet. Başka yani çok duygusalım şu an. Çünkü gerçekten <laughs> çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Ve gerçekten o kadar özledim ki hem video çekmeyi hem sizin yorumlarınıza bakmayı, cevap vermeyi. Çok güzeldi. Evet. Yani şimdi daha fazla bir şey demeyeceğim. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Tekrardan geldiğimizi bildirmek istedim. Ve şunu söyleyebilirim ki sizi tekrardan eğlendirip mutlu olmanızı sağlayacağız. Eminim buna. Sizin bizi unutmadığınızı ve hala çok sevdiğinizi inanıyorum. Çünkü biz sizi hala çok seviyoruz. Toca Life'ı çok seviyoruz. Ve asla unutamayacağımız bir şey olduğu için tekrar geri döndüğümüz için çok mutluyum. Şu an ne dediğimi de bilmiyorum. Biraz saçmaladım galiba. Ama evet, geri döndük ve sizi de bekliyoruz. Sizi çok seviyorum. Birazdan yeni bir video daha atacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.